Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. yüz kırk iki terörist etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakan Yardımcısı Çataklı, bu operasyonlarda aralarında biri liste dışı, biri gri, ikisi turuncu, ikisi mavi kategoride aranan teröristlerin de bulunduğu toplam yüz kırk iki terörist etkisiz hale getirilmiştir, dedi. Terörle mücadeleye yönelik operasyonların kesintisiz sürdüğünü vurgulayan Çataklı şunları kaydetti. Haziran'da içeriğinde İlkbahar Yaz ve Eren Abluka'nın da bulunduğu terör örgütü P K K'ya yönelik faaliyetlerimiz kapsamında kırsal alanda sekizi büyük, altmış biri orta çaplı olmak üzere toplam on iki bin altı yüz elli dört kırsal operasyon ve terör örgütlerinin şehirlerde faaliyet yürüten hücre yapılanması ve işbirlikçilerine yönelik olarak bin dört yüz yirmi bir operasyon yapılmıştır. Bu operasyonlarda aralarında biri liste dışı, biri gri, ikisi turuncu, ikisi mavi kategoride aranan teröristlerin de bulunduğu toplam yüz kırk iki terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Haziran içinde terör örgütlerine yardım, yataklık yaptığı ve örgütlerle irtibatlı olduğu değerlendirilen iki bin yedi yüz doksan bir şüpheli gözaltına alınmış, bunlardan dört yüz beşi tutuklanmıştır. Tüm terör operasyonları neticesinde Haziran'da doksan üç sığınak, barınak, mağara kullanılamaz hale getirilmiştir. elli dokuz silah, yeni E Y P, yüz yirmi iki el bombası, beş yüz seksen kilogram patlayıcı madde, yedi bin sekiz yüz doksan üç muhtelif mühimmat ele geçirilmiştir. Bunun yanı sıra Haziran ayında toplam on altı terör eylemi engellenmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.